Geldik şimdi üçüncü sorumuza. Şöyle baktım hocam. Bakın şöyle baktım. Sonları L Y ile bittiğini bir güzel gördüm. Dedim ki L Y ile mi bittin kardeşim sen? O zaman sen benim için bir zarf ifadesin. Peki zarfı nasıl kullanıyorsun hocam? Diyorsun ki ben zarfları ya sıfatları derecelendirmek için kullanırım ya da fiilleri ya da fiilleri nitelemek için kullanırım. Yani sen şunlara soru sorarak, sıfat ve zarflara sorunu sorarak bulabilirsin demektir zarf ifadeni. Yani diyorsun ki bakın alan temizlenmeli, kataloglanmalı ve analizlenmeli. Peki nasıl analizlenecek, kataloglanacak ve temizlenecek? Nasıl olacak bunlar hocam? Nasıl olacak bunlar? Şimdi nasılın cevabını buradan bakacağız. Compelling ifademiz bizim için zaten zorlayıcı bir şekilde, compel zorlamak, compellingly de zorlayıcı. Thoroughly ifadesi e, bizim için böyle etraflıca, derinlemesine anlamında. Notoriously zaten bunun adı çıktı. Zaten bunu biliyoruz. Adı çıkmış bir şekilde. Covertly e, böyle gizlice, inherently de doğası gereği diyeceğiz. Doğası gereği. Peki nasıl analizlensin hocalarım benim için bu eserler, her bir eser nasıl yapılsın? Ve sana kopyasını da veriyor. Güvenilirliği ve geçerliliğini sağlamak için. Hop gel şimdi yine inceleyelim. Zorlayıcı bir şekilde adı çıkmış, gizlice. Zaten bunlar hiç olmaz hocam. Doğası gereği ne alaka? Doğası gereği mi analizlensin? Yok. Etraflıca analizlensin dememiz gerekiyor.